Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada piyasalar daha çok bankacılık sektörüne ilişkin endişelerle yön bulmaya çalıştı. Amerika'daki iki bankanın iflas etmesinin ardından Avrupa'da UBS'in Credit Suisse'i alması endişeleri kısmen hafifletti. Ancak tamamen ortadan kaldırmadı. Çünkü Cuma günü de Deutsche Bank'e ilişkin endişeler ön plana çıktı ve bu da piyasaların genel hatlarıyla zayıf bir görünüm sergilemesine neden oldu. Ayrıca ABD'nin Avrupalı bankalara soruşturma açtığı, Rus oligarkların yaptırımları delmesine olanak sağladığı gerekçesiyle soruşturma açtığı haberlerinin de Cuma günü piyasaları negatif etkileyen konu başlıkları arasında yer alması dikkat çekti. Bunun yanında FED Başkanı Powell'ın bu yıl bir faiz indirimi beklemediklerini ifade etmesi, Hazine Bakanı Yellen'ın ise sigorta mevduatlarını, mevduatlardaki sigortayı daha doğrusu genişletmeyi düşünmediklerini belirtmesi de haftanın öne çıkan konu başlıklarıydı ve bu gelişmelerin hepsi aslında bankacılık sektörü riskleri nedeniyle piyasaların zayıf bir hafta geçirmesine neden oldu. FED son toplantısında politika faizinde beklendiği gibi 25 baz puanlık arttırım yaptı ve Fed'in artık faiz oranları da zirve seviyeye oldukça yakın olduğu düşünülüyor. Fakat enflasyonun buna ne derece izin vereceği hala bir soru işareti. Dolayısıyla bu hafta açıklanacak olan PCE endeksi, ki o da Cuma günü açıklanacak ve Fed'in de enflasyonu takip etmek için çok yakından izlediği bir gösterge, nasıl bir sinyal vereceği oldukça önemli olacaktır. Genel beklentiye baktığımızda manşet rakamda, manşet PCE endeksinde %5.4'ten %5.1'e doğru bir geri çekilme bekleniyor. Fakat buna karşın çekirdek enflasyon, çekirdek PCE rakamına baktığımızda orada %4.7 ile herhangi bir değişimin öngörülmediğini görüyoruz. Dolayısıyla özellikle PCE rakamının ortaya koyacağı tablo bu hafta Cuma günü Fed'e dair beklentilerin de biraz daha netleşmesine katkı sağlayabilir. Bankacılık sektöründeki sıkıntılar nedeniyle artık Fed'in yıl içinde herhangi bir faiz arttırımına gitmeyeceği ve zirve seviyede olduğu düşünülüyor. Mayıs ayında herhangi bir değişim beklenmiyor politika faizinde. Beklentilere baktığımızda bunu görüyoruz. Ama sonraki aylara ilişkin ise beklentiler oldukça değişmiş durumda. Neredeyse her toplantıda Fed'in Mayıs ayından sonra bir faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Bu yavaş yavaş fiyatlara yansımaya başlamış durumda daha doğrusu. Fakat bu beklentilerin ne derece güçlü olduğuna bakarsak çok güçlü bir beklenti olmadığını görüyoruz. %70'in altında ihtimalle şu anda bu beklentiler seyrediyor. Bunu geçmiş dönemlerle kıyasladığımızda şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu ihtimaller şu anda düşük bir ihtimal. Çünkü Fed'in geçmiş dönemlerde piyasa beklentilerine paralel adımlar attığı dönemlerden Biliyoruz ki %70'in üzerindeydi FED her ne zaman piyasa beklentisine paralel bir adım attığında bu ihtimalin %70'in üzerinde olduğunu görüyorduk. Hatta 75'in üzerinde olduğunu görüyorduk. Dolayısıyla şu anda beklentiler belki yıl içinde arka arkaya faiz indirimlerini işaret etse de bu açıdan bakıldığında %70'in altındaki ihtimallerin de aslında piyasanın da kafasının biraz karışık olduğunu, beklentilerin tam olarak netleşmediğini gösteriyor. İngiltere Merkez Bankası da son toplantısında piyasa beklentisine paralel olarak 25 baz puanlık faiz arttırımı yapmıştı. Şu anda İngiltere Merkez Bankası'nın da aslında politika faizinde zirve seviyeye son derece yakın olduğu düşünülüyor. Ancak bankanın 1.25 baz puanlık artırım daha yapması bekleniyor yıl içinde. Özellikle de enflasyonun yıllık bazda çift hanelerde seyretmesi bu beklentiyi yaratan en önemli unsur olarak öne çıkıyor. Tabii burada özellikle verilecek mesajlar öne çıkacaktır. Bugün de İngiltere Merkez Bankası Başkanı London School of Economics'te bir konuşma yapacak. Dolayısıyla o konuşmada faizlerin gelebileceği nihai seviyeye ilişkin olası sinyaller piyasalar tarafından yakından takip edilecektir. Yurt içinde bu hafta çok önemli bir konu başlığının olduğunu söylemek zor. Daha doğrusu piyasalara yön verebilecek önemli bir gündem maddesinin varlığından bahsetmek güç. Ama Cuma günü Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P Türkiye'nin kredi notuna ve görünümüne dair bir güncelleme yapacak. Daha doğrusu yapması bekleniyor. Genel beklentiye baktığımızda kurumun herhangi bir değişikliğe gitmeyeceği tahmin ediliyor ki zaten Türkiye'nin kredi notu yatırım yapılabilir seviyenin 5 kademe altında seyrediyor. Hatırlanacağı gibi geçen hafta da zaten Fitch'in yaptığı bir güncelleme vardı bir önceki hafta. Fitch de Türkiye'nin kredi notunda ve görünümünde herhangi bir değişikliğe gitmemişti. Dolayısıyla piyasa beklentisine paralel olarak herhangi bir değişikliğin yapılmaması halinde bunun TL varlıkları üzerinde anlamlı bir etki yaratmasını beklememek gerekir. Borsa İstanbul geride bıraktığımız haftada özellikle yurt dışındaki satış baskısından negatif etkilenerek haftayı %2'lik değer kaybıyla tamamladı. Ancak endeksin haftayı zayıf bir zeminde tamamlamış olmasına rağmen teknik açıdan baktığımızda çok ciddi bir bozulma olduğunu söylemek zor. Özellikle 5000 puan seviyesini BIST 100 endeksinde yakından takip ediyoruz. Haftayı da zaten bu seviyenin üzerinde kapattık ve yeni haftayı da bu seviyenin üzerinde başladık. Dolayısıyla burada kalındıkça yukarı yönlü denemelerin devam etmesi olası görünüyor. Ama bu denemelerin sürmesi için yurt dışında da risk iştahının toparlanması gerektiğini düşünüyoruz. Yukarıda 5060 ve 5180 ilk direnç noktalarını oluştururken aşağıda ise 5000 ve 4900 puan seviyeleri destek noktaları olarak hafta boyunca takip edilebilir.